Vikingler, Kuzey'in acımasız savaşçıları, denizlerin ustalarıydı. Uzun gemileri, fırtınaları ve dalgaları delip geçecek şekilde tasarlanmıştı. Bu sayede tüm Kuzey ve Avrupa kıyılarında hüküm sürdüler. İngiltere'den Fransa'ya, İspanya kıyılarına, hatta Akdeniz'e kadar seferler düzenlediler. Savaşta acımasızdılar. Düşmanlarına merhamet yoktu. Köyler yakıldı, savunmasız halk ve askerler katledildi. Ve manastırlara geldiklerinde rahipler ibadet ederken öldürüldü. Kutsal hazineler yağmalandı. Altın, mücevher ve kutsal objeler Viking gemilerine yüklenerek kuzeye götürüldü. Ama Vikingler sadece yağmacı değildi. Denizlerin, rüzgarın ve savaşın ustalarıydı. Kendi topraklarını, inançlarını ve yaşam biçimlerini tüm Avrupa'ya hissettirdiler. Vikinglerin gerçek hikayesini, gemi ustalıklarını, savaş taktiklerini ve manastır baskınlarının detaylarını merak ediyorsanız, videonun tamamını kanalımda izleyebilirsiniz.